Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve huvel kahiru fevka ibadih. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: İzâ ra'aytumur racul ya'tâdul mesâcid feşhedû lehu bil iman. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Ve kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: El hakku leyse bimahcubin ve innemel mahcubu ente anin nazari ileyh. İz lev hacebehu şey'un leseterahu ma hacebehu. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadıkça. Kıymetli kardeşlerim, İnsan gözü güzeli görmeye hasrettir. İnsan gönlü güzeli sevmeye hasrettir. Güzel olup da sevilmeyen, güzel olup da tarafına bakılmayan hiçbir şey yoktur. Üstelik güzeli tarife hacet de yoktur. Gülü tarife ne hacet, ne çiçektir biliriz denmiştir. Bu sebepten dolayı gülü insanlara sevdirmek için göstermek, aradaki mesafeyi ve perdeleri kaldırmak kafidir. Onun için gülü uzun uzadıya anlatmaya gerek yoktur. Yapılması gereken manileri ortadan kaldırmaktır. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bütün kemalatların, bütün güzelliklerin, bütün hayır ve hüsünlerin menbaı, menşei, kaynağı ve sahibi olan Hazreti Allah için de aynı şeyleri söylüyor. El hakku leyse bimahcubin buyuruyor. Kardeşlerim, el hakku hak leyse bimahcubin, örtülü değildir.
Hak perdeli değildir. Burada Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu el-hakku derken birinci olarak kastettiği Allah Celle Celaluhu'nun cemalidir. Allah'ın cemalini arayan insanlara ümit veriyor, yol gösteriyor, korkmayın diyor. Allah'ı şu anda müşahede edemememiz, Cenab-ı Hakk'ı doya doya seyredemememiz, Allah'ın mahcub olmasından, yani Allah'ın herhangi bir şeyle perdeli olmasından kaynaklanmıyor. Eğer Hazreti Allah zatını ve cemalini kendisi hacbetmiş, perdelemiş, setretmiş olsaydı, ki bu imkansız bir şeydir, muhaldir. Allah Celle Celaluhu eğer farz-ı muhal kendi zatını hacbetmiş olsaydı, o zaman bizim için Mevla'ya vuslat imkanı, ihtimali ve ümidi hiçbir zaman olmayacaktı. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın zatına koyduğu hicabı bizim çabalarımızın kaldırması, izale etmesi mümkün değildir. Allah Celle Celaluhu bilinmekliği istediği için فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ لِيَعْرِفُونِ, beni bilsinler diye mahlukatı yarattım diyen Hazreti Allah Celle Celaluhu bilinmek için kullar onu tanısınlar, sevsinler, bilsinler, hayran olsunlar diye kendi zatına hicap koymamıştır. Niçin Allah'ın mahcub olmadığını biraz sonra Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahunun kendisinden dinleyeceğiz. Ancak şunu bilmemiz gerekir ki ve innemel mahcubu ente anin nazari ileyhi. Eğer perdelerin ardında birisini arıyorsak o Hazreti Allah değildir. Çünkü elinizdeki bir şeyi, mesela elinizi veya elinizdeki bir kavanozu örtmek, gizlemek, başkalarından saklamak istediğinizde onu tamamıyla kuşatacak bir kabın içerisine, bir perdenin içerisine koyar, saklamak istediğiniz mazruf ona bir zarf bulursunuz. Tabii ki üzerine örttüğünüz perde saklamak istediğiniz şeyi kuşatacak kadar, örtecek kadar, gizleyecek kadar büyük ve saklamak istediğiniz şeyi tamamıyla kaplamış olması gerekir.
Hazreti Allah Celle Celaluhu Allahu Ekber olduğuna göre Cenab-ı Hak her şeyden daha büyük, kibriya vasfına sahip olduğuna göre hiçbir şeyin ondan daha büyük olarak onu perdelemesi, onu saklaması, onu kuşatması mümkün değildir. Öyleyse onu rü'yete, onu görmeye bir mani varsa o maniyi Allah'ın cemalinde aramak değil, kendi gözlerimizde aramak icap eder. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu hikmetinde el hakku leyse bimahcubin. Hak, yani Cenab-ı Hakk'ın cemali, yani Cenab-ı Hakk'ın öz zatı herhangi bir şeyle örtülmüş değildir. Çünkü kibriyasının nihayeti olmayan Hazreti Allah'ı hiçbir şey örtemez. Örtseydi ondan daha büyük olması lazım gelirdi. Örtseydi Allah'ın bir sınırı, bir hududu, bir nihayeti olması icap ederdi. Aynı şekilde Allah'ın yarattığı hakikatler de, bize öğretmek istediği gerçekler de leyse bir mahcubin. Görmek isteyen için bütün hakikatler perdesiz olarak var edilmiştir. Ancak hakikati idrak etmemize mani olan perde bizim gözümüzde olandır. Allah dostları insanın iki türlü aybından bahsederler. Bunlardan bir tanesi hicabul basar, gözlerimizdeki perdedir. Yani başımızdaki gözlerin bir perdesi var. Bir de hicabul basira diye kalbimizin bir hicabı, hicap perde demektir. Gönlümüzün bir perdesi var. Bunların ilki, yani hicabul basar, gözümüzün, şu zahir gözümüzün perdesi zatidir. Yani bu alemde hakkı görmeyecek şekilde yaratılmıştır. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım, bu gözlerle bu dünyada, bu hayatta Allah'ı görmemiz, hakkı görmemiz imkansızdır. Hicabul basar insanda zatidir. Yani insan bu dünyada yaratılırken Allah'ı göremeyecek şekilde yaratılmıştır. Onun için ehli sünnet alimleri hepsi rahmetullah aleyhim ecmain ittifakla, icmala buyurmuşlardır ki bu dünyada Cenab-ı Hakk'ı görmek caiz olsa da tahakkuku yoktur buyururlar.
Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'ta Allah'ı gördüğünü kabul eden İslam alimleri bile Efendimizin ahiret alemine intikaliyle bunun gerçekleştiğini, tahakkuk ettiğini söylerler. Çünkü beşer olarak hepimizde hicabul basar, yani bu gözün Allah'ı göremeyeceği bir şekilde yaratılmış olması bizim ayb-ı zatimizdir. Bu hiçbir zaman kalkmayacak ta ki ahirete intikal edinceye kadar. Ama ahirete intikal ettiğimiz andan itibaren artık gözümüzdeki perdeler de kalkacak. Cennet ehli olabilirsek Allah'ın zatını göreceğiz. İnneküm leteravne rabbeküm. Ey müminler, siz Allah'ı şu gözlerle ahirette göreceksiniz buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman? Bu dünyada değil. Çünkü hicabul basar, bu gözlerimizin perdesi doğduğumuz andan itibaren öldüğümüz ana kadar devam edecek bir kusur, bir ayıp olarak, bir hicap olarak varlığını idame ettirecektir. Dolayısıyla hiç kimse gözündeki perdeyi kaldırmakla uğraşmasın. Bu gözlerle Allah'ı görme iddiasında ve umudunda bu dünyada bulunmasın. Ama ikinci bir ayıbımız var ki o da hicabul basiredir. Yani gönlümüzün perdesidir. Gönlümüzün perdesi geçici bir perdedir. Arızi bir perdedir. O perde yırtılmak içindir. O perde kurtulmak içindir. O perde aşılmak içindir. İşte İslamiyet'in daveti Vallahu yed'u ila darisselam diye Hazreti Allah'ın peygamberle bizi kendisine davet ettiği hakikat, basiret perdesini yırtıp Allah'la tanışmak içindir. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet edip liya'rifun, beni bilsinler diye yaratan Hazreti Allah, gönül perdemizi kaldırabilecek şekilde gönlümüze koymuştur. Niçin? Hiç perde koymasaydı o da olurdu. O da mümkündü. Allah buna da kadirdi. Ama o zaman Allah'ın kıymetini bilenler de, Allah'ın kıymetini bilmeyenler de, Allah'ı sevenler de, Allah'ı sevmeyenler de Allah'a nazar ederler, gönül gözüyle onu müşahede ederlerdi. Siz, sizin sevdiğiniz sevgilinize bir düşmanın nazar etmesinden razı olur musunuz?
Aşıklar Allah'ı ancak aşıkların görmesine rıza gösterirler. Allah da güzelliğini ve cemalini ancak mahremlerine lütfeder. İşte insanın ikinci aybı olan hicabul basire, yani gönül perdesinin aşılması mümkündür. O arızı bir hastalıktır. Sonradan gelen bir hastalıktır. Bu dünyaya gelmeden, inmeden önce ruhumuz Cenab-ı Hakk'ı müşahede halindeydi. Tümme radednâhu esfele sâfilîn buyurularak bu aleme geri gelince, bu aleme inince ruh bedenle bu buluştuğu andan itibaren ruhun bedene duyduğu sevgi ve muhabbetle basiretimiz kilitlenmiş, basiretimiz perdelenmiş, Allah'la olan huzur halini geçici olarak kaybetmiştir. Kim Hakk'a kulak verirse, kim davete icabet ederse, kim Allah'ın gel dediği yerde düşünmeden, beklemeden hazır olursa, Allah Celle Celaluhu'nun geçici olarak verdiği basiret perdesini yavaş yavaş yırtmaya başlamış demektir. İşte ve innemel mahcubu, perdede olan Allah değildir. Ente, sensin. Anin nazarı ileyh, Allah'a nazar etmekten mahcupsun. Allah'ı nazar edecek gözünü kapatmışsın. Gözünü yummuşsun. İnsanın gözüne mendil bağlayarak gül bahçesinde dolaştığını düşünseniz. Neleri kırdığını, neleri yıktığını, neleri zayi ettiğini, kaybettiğini bir düşünün. İşte biz Allah'ın mülkünde her zerresi hikmetle donatılmış bir gül bahçesinde basiret gözümüze mendil bağlamış, elimizde bastonla gülleri kırmaya, gülleri incitmeye devam ediyoruz. Bir an önce tarikat-ı aliyeye intisap ederek, seyri sülük ederek, manen miraç ederek, zikrullah'ta fani olarak, sonra Allah'ta fani olarak bu perdenin kaldırılması icap eder. İz lev hacebehu şey'un leseterahu ma hacebehu. Allah'ın niçin mahcup, niçin herhangi bir şeyle perdelenmeyeceğini anlatırken az önce söylediğimiz gibi Ataullah İskenderi buyuruyor ki, eğer Allah'ı bir şey örtebiliyor olsaydı o zaman ondan daha büyük bir şeyin varlığını kabul etmemiz gerekirdi. Bu da Allah'ın şanına yakışmaz. Bu da imanımıza ters olur. وَلَوْ كَانَ لَهُ سَاتِرٌ لَكَانَ لِوُجُودِهِ حَاصِرٌ.
Eğer Allah'ın zatını tamamıyla örtebilecek bir şey farz-ı muhal bulunsaydı, o zaman onu hasretmiş, onu içine almış ve Allah'a bir sınır çizmiş olduğunu düşünmemiz gerekirdi. Ve küllü hasirin li şeyin fehuve lehu kahirun. Bir şeyi hasreden, bir şeyi içine alabilecek kadar ondan daha büyük olan onun üzerindedir. Allah'ın üzerinde hiçbir şey yoktur. Cenab-ı Hak ve huvel kahiru fevka ibadih. Kulların fevkinde olan, kullara tamamen kulları kuşatmış olan Allah'tır. Allah'ı hiç kimsenin kuşatması, Allah'ın hiç kimsenin hacbetmesi mümkün değildir. Tek sıkıntı bizim ruhumuzun önündeki perdedir. İşte bundan dolayı insan nefsinin perdelerini, nefsinin kötü huylarını, nefsinin hastalıklarını gidermelidir ki nefsin hastalıkları, gözü perdeleyen ayıpları gitmeye başladığı zaman bir mümin yavaş yavaş Allah'ı müşahede etmeye başlar. Allah'ı müşahede etmeye başladığı andan itibaren kainatın her zerresi ona zulmet, Allah'ın her tecellisi ona nur olarak görünmeye başlar. Allah hepimize bu gayreti ihsan eylesin. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bir gün Hacı Bilal Efendi'ye merhum sual eder. Ey Hacı Bilal, hanımını bir oda, bir duvarın arka tarafına koysalar, seni de duvarın bu tarafına koysalar, birbirinize vasıl olmak için hiçbir menfez, hiçbir geçiş olmasa ne yaparsın Hacı Bilal diye sorduğunda merhum Hacı Bilal Efendi şöyle cevap vermişti. Efendim, hanım duvarın arkasında, ben de bu tarafında olsam, hiçbir geçit ve geçiş imkanı olmasa duvarı deler yine hanıma ulaşırım demişti. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin de beklediği cevap buydu. Tebessüm ederek buyurdular ki, işte görüyorsun, bir kan ayaklı için, bir hanım için insan duvarları deliyor, taşları deliyor. Ferhat gibi Şirin için dağları deliyor ama cemali mutlak olan, cemili mutlak olan Hazreti Allah için bir sigara yaprağını bile, bir sigara kağıdını bile delmiyoruz. Böyle himmet olur mu? Böyle mümin olur mu? Böyle gayret olur mu? Böyle muhabbet olur mu buyurmuştu. Allah dağları yerinden kaldıracak kadar, bütün heveslerimizden bizi kurtaracak kadar zatına muhabbet ikram eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.